Türkmen Kardeşlik Ocağı Doktor Faruk Abdullah'ı andı. Kardeşlik Ocağı'nda merhum için anma programı düzenlendi. Programa ocağın yönetim kurulu üyeleri, Türkmen şahsiyetler, edebiyatçı Mehmet Ömer Kazancı ve Irak Edebiyatçılar ve Yazarlar Birliği Türkmen Kültür Bürosu Genel Sekreteri Fevzi Ekrem katıldı. Program, merhumun ruhuna Fatiha suresinin okunmasıyla başladı.
Bağdat'ta olan Türkmenler ve tanış, akraba, ahbablar bugün bir celse istifkariye ettiler Doktor Faruk Abdullah için Kardeşlik Ocağında ve iyi bir şeyler yaptı Kardeşlik Ocağı için ve hepsi burada Bağdat'ta olan ve bütün Türkmen elinde olan hepsi sevdi ve sevindi de gelmağına. Allah affetsin ezin.
Merhumun mücadelesine ışık tutulan programda izinden gidileceği sözü verildi.
Türkmen Kardeşlik Ocağı'nın Fuzuli Salonu'nda rahmetli Faruk Abdullah Abdurrahman'ın ruhuna bir Fatiha surasını okuyup ve Kur'an-ı Kerim'den okundu. Aynı zamanda büyük sayıda burada onu seven kardeşler hazır oldular. Bu da rahmetli Abdullah Abdurrahman'ın oğlu gerçekten Türkmen davasına hizmet var idi. Gerçekten Türkmen'in varlığını, uygarlığını, şanını, şöhretini tüm dünyaya tanıtmaya hazır idi. Her zaman yüzü gülümser, her zaman büyük gönüllü, gerçekten bir akliye, bir zihniyesi var idi Türkmen'i ilerlemek için. Mazar nurla dolsun, kalanlara başsağlığı, Türk milletinin başı sağ olsun.